Selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben şimdi geziye geldim. Otobüsteyim. Yani otobüsteydim, yeni geldik. Şimdi indik aşağı. Otobüsteyken çekmeyi unuttum ama giderken çekerim. Büyük ihtimalle. Arkadaşlar ben cidden bayıldım. Bu arada arkadaşlar şey yapacağım. Bu şu an öyle kısa bir video olacak. Yani burada sadece buraları size gezdireceğim. Bu videoda buraları size göstereceğim. Okula gidiş videosunu da sizlere izleteceğim arkadaşlar. Yani otobüsle okula gidiyorum videosu ayrı olacak. Gezi videosunu çekiyorum ayrı olacak. Haberiniz olsun. Biz daha geleli yani biz bayağıdır buradayız. 200 saat oluyor geleli. Saat şu an birkaç bilmiyorum ama inanın mükemmel şeyler var yani. Çok harika, biz beğendik. En hoşuma gidenleri göstereyim. Burada harika şeyler var. Öğretmenim ben bunu anlayamadım.
Mevsimlerin oluşumu. Bak mesela demiştik ya, Haziran ayı kuzey yarımküre için yaz başlangıcı. Haziran, Temmuz, Ağustos mevsimleri nasıl oluştu? Hem dünya dönüyor hem güneşin etrafında dolanıyor, tamam mı?
Bu güneş, bu da dünya mı?
Aa, bir şey diyeceğim. Bu da dünya. Bir şey bunu hep merak ettim.
Aa, çok değişik bir şey.
Aralıkta
Teşekkürler hocam. Bu da bizim fen bilgisi öğretmenimiz. Bu bizi buraya getirdi. Sınıf öğretmeni de bu bize bakıyor. Allah! Sanki deve geliyor. Çok saçma bir şey tabii, estağfurullah. Ay sıra varsa uğraşamam. Ben bir bakayım. Sıra varmış. Buraya çıkarttım da sıra varmış. Sıra hafiflesin bir saat sonra. Arkadaşlar şimdi öbür bölmeye gideceğiz galiba. O yüzden 14
Saat pazara gidelim.
saydık arkadaşlar. Esra. Ay çok iyi. Ayça'nız terlemişsin. Bu arada kombinimde öyle. Zeroşki.
Biz çekmesen sen müzenin duvarlarını çekebilirsin.
<laughs> Bize duvarları var.
Evet, bir sürü hem de.
Birazdan öğlen yemeğine gideceğiz.
Salonu da çekebilirsin.
Acıktım ben de. Yani öğlen yemeği sandviç var.
Birkaç kişi daha yok.
Ya.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 10, 10 kişi. Bakıp gelelim.
Yarımız eksik yani. Yarımız eksik olduğu için gidemiyoruz üzgünüm ki.
Falan diyormuşum.
Ne alaka?
Yaparız o kadar zaman. Sen de çekiyor mu? Ben fotoğraf makinesi getirecektim ama şarjı yoktu.
Hocam ben gelirim.
Arkadaşlar cidden harika şeyler var. Ben bayıldım. Şimdi başka bir bölmeye gideceğiz galiba. O başka bir bölmeden başka bir bölmeye, çok karışık bir şey bu be. Yani cidden bayağı bir karışık.
Seller akıyor, çok seller akıyor.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada kesiyorum. Yani bu videoyu burada kapatıyorum. Otobüste başlatacağım videoyu. Yeni bir video çekeceğim. Otobüste işte yolculuk diye bir tane video çekeceğim. Ona gelin. Bu videoyu böyle yarıda kesmek zorundayım. Sebebi şu. Neden derseniz sebebi şudur. Çünkü biz şimdi buradan daha da uzak yerlere gidecekmişiz galiba. Öyle öğrendim. Bir de öğle yemeği falan yiyeceğiz. O yüzden kesiyorum. Bye. Öptüm.